Emir Can İğrek, Nalan'ına seslendiği sözlerle tanındı.
Ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim hala. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim hala. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim hala.
Düşe kalka büyüdü. O yolun onu zirveye götüreceğini bilmeden yürüdü. Yaralarını sardı genç yaşında, milyonların sevgilisi oldu.
Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var. Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle.
Genç şarkıcı Emir Can İğrek hem bestelediği hem seslendirdiği şarkılarıyla gönülleri fethetti.
Niye baktın dargın dargın? Neşene yanar gibi daldım. Niye baktın dargın?